Önce
Gelmiyor. Evet, Kenan Yılmaz şu anda araçtan indi. Bu tarafa buyurun.
Nasıl buraya geldiniz?
Savcı Bey, bu yoldan aşağıdan bu şekilde böyle buradan geldim. Araba şu şekilde biraz daha yakın kenara.
Kenara kadar yaklaştı.
Evet, şu şekilde şöyle mesela arabanın burnu şu şekilde yukarıya doğru bakıyordu.
Hı hı.
Ondan sonra ben buradan indim.
Sen şoför mahallindeydin.
Şoför, evet, şoför benimdi.
Maktul neredeydi?
Maktul da diğer koltuktaydı, yan koltuğundaydı.
Ön koltuktaydı, evet.
Evet, o da oradan indi.
Hı hı.
Arka tarafa doğru geldik. Aynen şu şekilde, şu tarafta.
Evet.
Şöyle bu tarafta, tam burada. Tam burada olduğum yerde.
Evet.
İkimiz buradaydık. Konuşuyorduk işte. Hani kadını niye getirdin, neden böyle yaptın? Diyerekten benimle konuştu Sayın Savcı. Dedi bana ayıp ettin, her terbiyesizlik yaptın dedi.
Evet.
Ondan sonra tamam hocam dedim, hani haklısın, doğrudur dedim. Özür dilerim senden dedim. Ben şimdi dedi senin kanını yiyeceksin dedi.
Evet.
Ben de o sinirle o anda yani kendimi kaybettim.
Hı hı.
Benim de silah vardı.
Evet.
Burada. Buradan çıkardım.
Silah sana ait bir silah, öyle mi?
Evet, kurudan dönme bir silah.
Buradan. Sen mi döndürdün?
Yok.
Buradan dönme olarak.
Çok eski 2015-2016 yılında alınmıştı.
Hı hı.
Evde öylesine bulunduruyordum. Duruyordu.
Evet.
Mermiyi hani silahı gördü. Mermiyi ağzına verirken şöyle geçiyorum Sayın Savcım.
Evet.
Şu şekilde. Şurada olduğumuz için mermiyi ağzına verirken zaten döndü. Arkasını döndü. O tarafa doğru koşacaktı. Ben bir el ateş ettim.
Hı hı.
Biraz daha şöyle şuradan olsa. Buradan ateş ettim. Aramızda da şu kadar bir mesafe var. 1-1,5 metre kadar bir mesafe var. Fazla yok. Ateş ettikten sonra zaten buradan yuvarlandı. Şurada yok, ittirmedim.
Kendiliğinden mi düştü? Sen ittirmedin, öyle mi?
Kendisi düştü. Sayın savcım, şu gördüğünüz odun parçası. Ben ileriden şöyle mesela zikzak çekerek yavaş yavaş aşağıya indi yanıma kadar. Oraya.
Evet. Düştüğü yere sen de indin.
Evet, indim oraya kadar. Zaten üzerinde de
Saat kaç sularıydı? Sen yanına gittiğinde ölmüş müydü?
kenara koydum. Ölüydü.
Ölüydü.
Ölüydü. Çünkü bakmadım, hiç o şeye bakmadım Sayın Savcım.
Hı hı. Hareketsizdi.
Evet, hareketsizdi. Ben hemen yani oraya gittikten sonra üzerinde çanta vardı.
Hı hı.
Çantayı çıkardım bir kenara. O dalın olduğu yere, o ince dalın olduğu yere oraya koydum.
Hı hı.
Hani taş parçasının olduğu yere kenara koydum. Üstünü böyle bir siyah bir tane ceketi vardı. Ceketinin üzerinde örttüm. Şu kayrak taşlardan üzerine 4-5 tane kapattım. Başka da bir şey yapmadım. Sonrasında da geri çıktım buradan. Aynı şekilde arabama bindim. Döndürdüm arabamı. Çektim gittim. Aşağı tarafta da silah hani parçalamak amaçlı şey yaptım.
Hı hı. Şimdi eksik kalmasın. Çantayı bir kenara koymuşsun. Peki çantayı koyarken içerisinde para olduğunu biliyor musun?
Daha önceden zaten konuşmuştuk.
Evet.
Daha önceden para olduğunu, evet, ama miktar olarak ben 200 bin biliyorum.
Para olduğunu biliyorsun. Hı hı.
200 bin TL olarak biliyorum miktar olarak.
Evet.
Onun haricinde herhangi bir şey bilmiyorum.
Hı hı. Ceplerinde yoklama yaptın mı?
Yok, kesinlikle yapmadım.
Hı hı. Kıyafetlerinde, üzerinde, çanta dışında bir herhangi bir para var mıydı?
Yok yok. Yok yok. Sadece çanta.
Herhangi bir kontrol yok. Cep telefonuna falan yok mu?
Hayır, hayır. Cep telefonu zaten çantanın içindeydi. O yeşil çantanın içindeydi. Oraya sokup çıkartıyordu çünkü.
Tamam.
Oradan sonra da çantayı da aldım.
Çantayı da aldın.
Evet, böyle yavaş yavaş buradan yukarıya çıktım. Geldim buraya, arabaya bindim. Arabayla birlikte buradan döndüm.
Buradan
Evet, ileriye aldım. Sonra geriye doğru ve buradan çıkarak dümdüz geri gittim. Ondan sonra bu soğuk hava depo, soğuk hava deposunun oradaki su çeşmesinin arka tarafında.
Hı hı.
Orada silah imha etmeye çalıştım. Yani plastik olduğu için kabzesi.
Hı hı.
Orasını imha edebildim. Sonra paketleyip toprağa gömdüm. Onu da zaten komiserlerime vereceğim.
Toprağa gömdüğün yeri biliyorsun, öyle mi?
Evet, evet.
Peki
Benim Ekim gibi filandı.
Ekim ayında.
Evet, bir kere bir gelmiştim. Başka da yok.
Telefonu ne yaptın?
Telefonu da o barajın olduğu yere gittim.
Hı hı.
Orada hafif bir aşağıya doğru bir meyilli yol gidiyor Sayın Savcım. Orada telefonu peçeteyle birlikte, peçete elimde tutuluydu. Fırlatarak gölün içine doğru attım.
Telefonu fırlattığın yeri bize gösterme şansın var mı?
Tabii, tabii ki de Sayın Savcım.
Tamam, hatırlıyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Tamam. Bu telefonu attığın yere götür.
Hatta
Başka sorun var mı?